Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. Aksiyon başladı bile. Nelson Semedo. Müthiş bir çalım ve orta geldi. Yani bu da bir seçenek. Oyuncu yerde şansını deneyecek. Evet, kaleciden harika kurtarış.
İsmail Yüksek çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
İsmail Yüksek. Ve şut geliyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Sanırım offside. Evet, offside. Sola oynadı. Ortayı gönder. Müthiş bir kafa. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Müthiş ortaya, müthiş son.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
The goal scorer for Fenerbahce after 11 minutes is number 94, Talisca.
Gerçekten çok güzeldi.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. Marco Asensio.
Müdahale hiç gecikmedi. Fenerbahçe daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada 1-0'lık üstünlükle maça devam ediyorlar. Etrafında kimse yok. Ve top takıma geri dönüyor. İlerlemenin yolunu buldu. Petkovic. Zorlu bir mücadele oldu. Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Nelson Semedo. Açıkta yakalıyor. Takım arkadaşını yolladı. Tam ortaya. Evet, bir kafa. Ve gol geliyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Harika bir kafa vuruşu. Karşı konulmaz davete yaraşır bir bitiriş.
The goal scorer for Fenerbahce after 23 minutes is number 21, Marco Asensio.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Evet, fark 2 oldu.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Tayfur Bingöl topu açıkta yakalıyor. Marco Asensio. İlginç bir top geldi. Fenerbahçe tekrar deneyebilir. Araya girdi. Güzel hamle. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. Enfes bir kaleyi deneyecek. İnanması güç bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge.
The goal scorer for Fenerbahce
İnanılmaz bir isabetlilik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten.
after 30 minutes is number 94, Talisca.
Kaleciye bakmadı bile.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Davetkar bir top. Adeta şov yapıyor. Nelson Semedo. İşte orta geldi. Ve top havada. Haydara topu uzaklaştırıyor. İsmail Yüksek. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler. Yüzler deniyor. İki mükemmel hareket. Müthiş şut. Müthiş kurtarış. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Tehlikeli bir pas. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İlk yarının son 5 dakikasına girdik. Hemen müdahale etti. Yola devam ediyor. Ah, büyük hata. Penaltı. Fenerbahçe rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Oyunculardan itirazlar var ama hakemin fikri değişmeyecek.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Ederson Moraes'ten inanılmaz bir kurtarış. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
There will be 3 minutes added time.
Güzel yakaladı.
Tayfur Bingöl. Haydara. Enfes oynadı. Bitirebilecek mi? Süper bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Ve umutlar bir kez daha tazeleniyor. Sıra dışı bir performans.
The goal scorer, number
Enfes bir dokunuş geldi.
Böyle toplar genelde uçup gider ama o sanki her gün böyle gol atıyormuş gibi attı.
7.
Yoksa görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Fenerbahçe başarılı oyun planı sayesinde iki farklı önde. Bu etkileyici oyunu devam ettirirlerse farkı daha da açmaları oldukça mümkün.
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Fenerbahçe iki farklı önde. Her an her şeyin olabileceği çılgınca bir maç oluyor.
Everyone, please welcome our players. Substitution.
Yeniden birlikteyiz. İyi oynadı. Tayfur Bingöl. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Çok güzel okudu. Depara kalktı. Umut vadeden bir pozisyon. Ortaya doğru oynuyor. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı. Guendouzi. Maalesef kaçırıyor.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Ve kendini yerde buluyor. Sola yolluyor. Mükemmel oyun. İşte şans. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. Rakibi büyük baskı altına aldılar. Güzel bir pas geldi.
Kaleye! Çok özel, çok özel bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Farkı iyice açıyorlar.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım.
The goal scorer for Fenerbahce after 56 minutes is number 6, Matteo Guendouzi.
O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Fenerbahçe farkı 3'e çıkardı.
Fenerbahçe gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Can sıkıcı bir durum. Aradan gönderiyor. Sola doğru bir top. Ahmet Oğuz ön sezilerini devreye sokuyor. Petkovic. Kontratak fırsatı. Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Aradan bir pas. Marco Asensio. Haydara güzel uzaklaştırdı. İsmail Yüksek. Başarabilir mi? Daha iyi performanslarında görmüştük.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Substitution on the field, number 9, Bruno Petkovic.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Number 7, coming on the field, number 19, number 17. Substitutions taking place.
Serdar Dursun. Enfes bir hareket. İlerlemeye devam ediyor. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata, büyük şans. Top ağlarda. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Goal! After 71 minutes is number 75.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Guendouzi golünü attı. Şimdi de kenara geliyor.
Oyuna yaptığı katkı ayakta alkışlanacak cinsten.
Substitution in progress.
Sakatlığı ya da yorgunluk belirtisi göstermediği halde neden oyundan alındığı hakkında bir fikrim yok açıkçası.
İsmail Yüksek. Fenerbahçe bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Substitution on the field, number 8. Coming on to replace him is number 23.
En-Nesyri. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Fred. Defansın arkasına. Tayfur Bingöl. Serdar Dursun. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Topu alıyor. Şuta çeviriyor. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Bana sorarsan enfes bir mücadele ruhu izliyoruz.
Substitution on the field, number 75.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Coming on the field is number 18.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansıdı.
Şut geldi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Ah, bunu atması lazımdı. Davetkar bir top.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı.
Zaten bir sarısının olduğunu düşünürsek çok daha sakin oynaması gerekiyor.
Ahmet Oğuz ve müdahale geldi. Oğuz Aydın savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Ve şut şansı. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Muhteşem bir koşu. Enerjisini göstermiş oldu.
Kaleciden başarısız bir atış. Haydara sol kanada oynadı. Çok yerinde bir müdahale oldu.
Akıllarında kontratak var.
Pas geliyor. Ve şut geldi. Direkten dönüyor. Hızlı bir pasla ileri gönderdi.
There will be 5 minutes added time.
Güzel hamle. Şut şansı. Güzel vurdu. Oğuz Aydın. Pasını verdi ve müdahale geldi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Çok önemli bir müdahale. Ve ileri oynadı. Sağa doğru. Yok. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Fenerbahçe yetenek avantajını sonuna kadar kullandı. Doğru tempoyu erkenden yakaladılar. 5. vitesi kullanmalarına gerek kalmadı.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim.
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these
Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.
grounds.